Selamlar arkadaşlar, Arthur Gambling World üç kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Arthur. Bugün sonunda çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağım sizlere. Şimdi ne yaptık burada? Hepinizin ismini ne kadar fazla yorum yaptıysanız o kadar yazdık. Bozkurt, M S L H, ay anam. Of, sen daha kolay nick bulamadın mı? Berlin Los, Chef, Musa Duran. Bu şef hangisi doğru hangisi yanlış onu çok bilmiyorum. Şuraya iki tane daha fakeleyeyim. Vahren Hate iki, Hako bilmem ne bla bla bla. Çok fazla katılım olmadı. Çok fazla beklemiyorum zaten. Önemli değil. Dediğim gibi yeni kanal, herkese duyuramadık. Ki yavaş yavaş oturacağız. Neyse arkadaşlar, ee, şöyle yaptım. Birden fazla katılım hakkı olsun dedim. Çünkü ne kadar fazla yorum yazdıysanız o kadar fazla katılacaksınız. Umarım şimdi şöyle olacak. Eğer sallıyorum. Hadi ismini okuyamayacağım şimdi. Konuşma diyelim. Konuşma otuz beş. İlk iki sırada konuşma otuz beş çıktıysa eğer ikinci sıradaki konuşma otuz beş gidecek. Yedek talihlilerden, yedek kazananlardan ikinci kişi bu konuşma otuz beşin ikinci sıradaki yerini alacak. Umarım anlatabilmişimdir demek istediğim olayı. Yani ilk ikide veya ne bileyim bir ile dokuzda mesele bu çıktı. Maşallah çıktı, tamam mı? dokuzuncu sıradaki maşallah gidiyor. Yedek dokuzdaki kim varsa onun yerine geçiyor otomatik olarak. Yani tek kural bu. Yapmanız gereken şey de arkadaşlar. Dur şimdi bir çekelim, ondan sonra söylerim. Haydi hazır mısınız? Uh. Azıcık gerilim yapayım. Acun abi gerilim yapma. Haydi bakalım, bastım. Kazanan talihler doksan bir, doksan bir kişi katılmış toplam. Birinci kişi Musa Duran, M S L H L M bin dokuz yüz yedi, Flubet, Berlin Los, Emir elli altı doksan sekiz, Bozkurt. Bak nickini yanlış yazmış. Şimdi vermeyeceğim sana. Bozkurt dokuz yüz elli yedi, Tank sıfır altmış bir, Hako yüz on iki, Faho Bey bin dokuz yüz üç, Aktehelal, Aktehenal. Eskilerden kazanan Bozkurt var sanırım. Bozkurt yoktu galiba ya. Emir bu olması lazım. Neyse. Neyse ne işte ya. Tekrar etmiş mi? Tekrar etmemiş. Okey. Tekrar etmemesi de güzel. Burada Safa iki kere tekrar etmiş. Mehmet Gümüş. Mike. Burada yok mu Mike? Yok, okey. Arkadaşlar kazananlar bunlar. Ee, tebrik ediyorum şimdiden hepinize. Yapmanız gereken tek şey yirmi dört saat içerisinde bana WhatsApp'tan mesaj atmanız ve e, siteye girdikten sonra da can desteğe bir sorun ne yapmanız gerekiyor diye o parayla. Onlar size gerekli açıklamayı yapacaklardır. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Daha fazla çekilişimiz olacak. Takipte kalın lütfen. Bildirim seslerini açmayı unutmayın.
Ee, kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen bize çok görmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Haydi videoya geçelim. Dediğim gibi kanala bir like, bir de abone, bir de oradan zil tuşu falan bir şeylerini açın işte videolardan haberdar olmanız için. Haydi videoya geçelim arkadaşlar. Evet bayanlar baylar, gelebildik sonunda masamıza. üç yüz elli otuz beş otuz beşlik bir bahisimiz var. Maça iki ile başlattı. on iki tabii ki. <clears throat> Abi şimdi şöyle düşünüyorum. Arkadaş çekmeyecek, arkadaş çekmeyecek. on, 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 dokuz. Ben buraya bir kere giderim. Hem fazla onlu çıktı arka arkaya. Hem de zaten on ikiye her zaman hitimiz var bildiğiniz üzere. Haydi bakalım. Çok güzel. Aynen bu şekil. Tam da bundan bahsediyorduk. Çünkü dün bir arkadaş dedi on ikilere vurmayın abi, on ikilere vurmayın abi. Niye vuruyorsunuz? Ya kardeşim on ikinin çok saçma bir aurası var. Yani patlatacağı kağıt sadece dört tane değil. Evet dört tane. Yani zor ama on ikiye çekilmesi gereken bir kağıt. Destede kaç tane kağıt var? on dört tane kağıt var abi. Güzel, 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 güzel. on dört tane farklı kağıt var. Ve bunların sadece dördü patlatıyor seni. E bir zahmet çekeceksin. Ve bu arada az önce biz çekmeseydik abi yer yirmi bir yapıyordu sanırım kendini. Yanlış görmediysem. Hala geriden geliyoruz. Sebebini anlamış değilim. Güzel, on dokuz iyi. Şimdi alt limitimiz beyler bu arada yedi bin sekiz yüzdeyiz. Bu eli kazanırsak üç yüz elli, sekiz bin beş yüze çıkıyoruz. Alt limitimizi altı bin beş yüz olarak belirleyebiliriz. altı bin beş yüz, altı bin. Üst limitimiz de on bin abi. on bine geldiğimiz zaman duracağız. O parayla da bir bonus hunt çekebiliriz. Eğer çıkabilirsek tabii ki. Alt limitimiz hazır. Yani o kadar, bu kadar çıkmışken alt limitimizi düşürmeyelim. Eğer böyle kaybedersek altı bine kadar düşebilirim. Kaybetmemiz dahilin şeyinde, ihtimalinde. <clears throat> Güzel. Ne yaptı lan bu? İki tane kağıt çıkardı manyak. Bu arkadaş double vurdu. Güzel yaptın. Yerdeki bütün kağıtlar çok iyi. Şunun dışında. Oo, çok kötü. Berabere mi? İyi. Okey. Güzel bir as. Bak. Şu geriden gelmelerimiz olmasa. yirmi. Şimdi abi bakın. Şöyle bir şey de var. Yerde üç varken soft yirmiye double vurabiliriz. Tamam mı? En korktuğumuz kağıt ne bizim soft elimiz varken onlu. Ama Yapsak mı öyle bir risk? Yapmayacağım ya, yapmayacağım. Boş boşuna riske girmeyelim. Her zaman güzel oynuyoruz abi. Yani güzel oynuyoruz derken her zaman risksiz oynuyoruz. Risk, ri-, ay anasını avradını, ben niye konuşamıyorum ya? Bak. Ah. Risksiz bir şey. Risksiz. <laughs> Dalga dalga oldum resmen. Murat Oyuncu'ya döndüm. Ee, risksiz bir şekilde oynamaya devam edelim arkadaşlar. Bu arada güzel haberi de vereyim abi. Bilgisayar geldi. Muhtemelen bu, e, bu hafta içerisinde ayarları tamamlamaya çalışırım. Oh. Oh. Dur birazdan konuşmaya devam edeceğim. Çok korktum şu anda. Bilgisayar geldi beyler. Güzel haber. Ee, önümüzdeki hafta içerisinde muhtemelen canlı yayınlara başlayabileceğiz artık. on dokuza yerde altı verken duruyoruz. Umalım eline as almıştır. Bakalım. Bu hafta içerisinde de ayarlamaya çalışırım ama hafta bitti. Yani hani diyet olayı var ya, herkes pazartesi başlar diyete. Biz de pazartesiden itibaren canlı yayınlara başlarız gibi diye düşünüyorum. Belki bu hafta içerisinden de başlarım. Ayarlarını e, ayarlayabilirsem eğer yeni bilgisayarın. Olmazsa dediğim gibi pazartesi kesin ve net başlıyoruz. Çünkü araştırmalar yapmam lazım. Stüdyonun ayarlarını kurmam lazım. Canlı yayın için bir dünya ayarlarını hayal, halletmem lazım falan filan. Uzun sürecek yani o iş. Neyse. Uf, hadi bakalım. on altı yirmi mi? Ciddi misin ya? Evet. Abi çok geriden geliyoruz. Bunun sebebini bugün anlamış değilim. Yan bahis yok. Güzel yirmi. Bunun sebebini bugün anlamış değilim abi. Nedense bir saçmalık var ya. Neyse beyler, son. Artık böyle dertlerimiz olmayacak umalım ki. Bugünlük bir idare edin Arthur kardeşinizi. on üçe çekersen Muset, sen de on dörde çekersen canım patlamazsın. Combater çekme. dokuza vur double'ı. Vur double'ını alın ikini. Şimdi bak şu Combater çekmeseydi bu adam bir kere çekiyordu. dokuz on bir yapıyordu. Şimdi bir kere daha çekerdi. on beş yapardı. Dururdu.
O dört yere giderdi. Çok güzel lan. Her türlü patlatıyoruz kasa kendini. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi neden bu kadar geriden geliyoruz? Beyler çok fazla uzatmayacağız videoyu. Şöyle yapacağım. Bu kadar kalite kötüyken, çok fazla geriden geliyorken dokuz bini görebilirsek eğer, bir saniye ben bir düşüneceğim. Bir saniye ben bir düşüneceğim. Bir saniye. on dokuz iyi bir kağıt. Yer sekiz. Orasının abi en az on yedi olması gerekiyor. Asları ayırdı bu deli. Perfect pair mi aldı o? Aynen. Wow. Çok geriden geliyoruz abi. Şuraya bak ya. Tiksindim şu anda resmen. Bu manyak da altılara çekti. on sekiz olsun orası güzelim. on iki. on dokuz. Hey ya Rabbi ya. Beyler şöyle yapalım dedik. E, yedi bin liraya alt limit koydum. bin liralık bir oyuna girdik. Güzel. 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 Çok güzel. Yan bahisimizi almışız. Harika. Abi şöyle yapacağız. bin, dokuz bin lira. Ee, sekiz bin alt limit koyup da hiç kayıpsız bir şekilde devam etsek, özür dilerim. Grubun sesi açık kalmış. Affedersiniz. Kim yazmış? Arthur çekiliş sonuçları bugün mü? Bugün abi aynen. Birazdan geliyor. Hatta geldi, sen o şu anda çoktan izledin <laughs> yani orayı. Abi güzel oyun oldu. Şimdi buraya dokuz bin olacak eğer bu eli kazanırsak, tamam mı? bir bin lira daha girip de iki elde şak şak on bin yapıp çıkabiliriz. sekiz bin lira alt limit. Aynen kararımı verdim, öyle yapacağız. Eğer bu eli kazanırsak tabii ki. Hem zararımız olmamış olur. Ya dur bir saniye, ben yine peşin konuştum da. Güzel, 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 güzel. Abi hatta direkt şöyle yaptık. Yan bahis almadan direkt beş yüz yirmi beş liralık bir bahis aldık. yedi yedi verdi. Perfect pair verme. Oh güzel. Direkt abi yan bahissiz dokuz bin lira alt limitimiz. Yani on altı lirayı da artık hediyemiz olsun Evolution'a. dokuz bin lira alt limitimiz abi. Burada bırakacağım kaybedersek. Eğer kazanırsak beş, on bine çıkıyoruz. Her türlü bırakıyoruz yani. Bu her türlü son elimiz oluyor. Ki on geldi. Küçük geldi. Bu bir kere daha istiyor. on dokuz. Bizi patlatacak mı?
on dokuz. Güzel, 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 güzel. Bize de beş verdi. Abi çok kötü video oldu. Bu ne ya böyle? Hevesim kaçtı yemin ediyorum ya. Şu elde on olmasın yavrum. As da olmasın. on bini görüp çıkalım hadi be. As veya on dışındaki her şey okeyim. Of. Löps. Çekmedi. on bin olursa çok tatlı olur. on iki güzel. Aa, abi bu kadar kötü bir videoyu çok güzel katlayarak bitirdik be. Huh! Kalk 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 Arthur kalk. Evet. <laughs> Arkadaşlar hedefimize ulaştık. Bir seri daha on bin lirayla sonuçlandırdık. Çok güzel oldu ya. Abi inanılmaz güzel oldu. Arkadaşlar kalite için, görüntü için gerçekten çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ama dediğim gibi son gün artık beni idare edersiniz diye düşünüyorum. Bundan sonra gelecek olan videolar çok daha kaliteli olacak. Umalım ki. Bakalım. Yok tamam on yedi yapıyormuş. Okey. Ee, arkadaşlar video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı lütfen unutmayın. Yorum kısmını da donatabilirsiniz. Aklınıza gelen istediğiniz şarkı yazın abi. Onu yazın, bunu yazın, zart yazın, zurt yazın. Her soruya, her e, yoruma cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Çekiliş olmadığı zaman. Kullanıcı adınızı yazdığınızda sadece beğeniyorum. O ayrı bir şey. Okey. Dediğim gibi hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kazananlara şimdiden hayırlı olsun. Güle güle kullanın umarım. Can desteği bağlanıp da yapmanız gerekenleri de sormayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol şanslar arkadaşlar.